Merhaba arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde yeni konumuz olan dikdörtgenlere başlayacağız. Hazırsanız ilk sorumuza bakalım. Evet, karşımızda bir dikdörtgen var. 62 derece verilmiş, alfa nedir diyor. Şöyle basitçe özelliklerimizi bir hatırlatayım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Bu bir dikdörtgen olduğu için köşeler 90 derece olacaktır. Karşılıklı kenarların uzunlukları birbirine eşittir. Aynı zamanda karşılıklı kenarlar birbirine paralel olduğu için aynı zamanda dikdörtgenimiz bir paralel kenardır. Şimdi bu köşegen uzunluğu ile bu köşegen uzunluğu birbirine eşittir ve köşegenlerin kesişim noktası burada 4 tane eşit parçaya ayırır arkadaşlar. Yani köşegenleri ortalar, oluşan her bir parçada birbirine eşit olur. O zaman öyle bakınca burada 4 tane eşit parçamız var. 62 derece. Karşımızda ikizkenar bir üçgen var. Burası da alfadır. 180 eksi 62 118. 118 bölü 2 de bize 59'u verir. Alfamız 59 derecedir. İkinci sorumuzda dikdörtgenimiz verilmiş. 66 derece verilmiş. Eşit kenarlar var. A, E, F nedir diyor. Bize şurayı soruyor. Bir kere arkadaşlar az önce söyledik. E noktası köşegenlerin kesişim noktası. EC uzunluğu neyse buradaki uzunluklarımız da ona eşit olacaktır. Şimdi 66, 90, buraya ne kalır? 24. 24 ise burası da 24'tür. 180 eksi 24 156'dır. 156 bölü 2 de 78'dir. O zaman aradığımız açı ile 24'ün toplamı 78 ise x'imiz buradan 54 gelir. ABCD dikdörtgen, DE açıortay ve diyor ki bize 2CB, şuna 3x buna da 2x diyelim. 3x ise BE'miz 2x'miş. Ve gençler şurası 3x olduğundan 3x diyorum. DE uzunluğu 15 kök 2'ymiş. Tamam. Bize diyor ki dikdörtgenin çevresi nedir? Şimdi arkadaşlar 3x olduğunu biliyorum. Ayrıca paralellikten dolayı burada çizgi açı var. Burası da çizgi açıdır ve 3x olacaktır. 2x'in 5x oranı, 2x'in 5x oranı 5x, 5x oldu. Gördünüz mü arkadaşlar? Burayı tekrar yazalım. 5, 3 gibi okunuyor. Benzerlikten bu şekilde DC kenarını da elde etmiş olduk. Peki şimdi şu üçgene bakın. DCE üçgenine.
Arkadaşlar burada 90 derece var. Çizgi açı kenar 5x. Bu kenarda 5x olduğu için burada çizgi açıdır. Yani ikizkenar bir üçgenimiz var. 5x ise hipotenüs ne olacaktır? 5x kök 2 ve bu uzunluk soruda 15 kök 2 olarak verilmiş. X'imiz 3'tür. X'i 3 bulduk. O zaman uzun kenarımız 15, kısa kenarımız 9'dur. Çevresi ise 2 çarpı 9 artı 15'ten 2 çarpı 24, 48 gelir. Dördüncü sorumuzda evet dikdörtgen verilmiş, köşegenlerimiz verilmiş. EB uzunluğu 6x eksi 4, AC uzunluğu 4x artı 16 olarak verilmiş. BD nedir diyor. Yani kısacası 4x artı 16 nedir diyor. Köşegen uzunlukları eşit ya arkadaşlar. Şimdi biz neyi biliyoruz? Buradaki E noktası 4 tane eşit parça oluşturuyordu. Şu uzunluğumuz 6x eksi 4. Peki bu uzunluğumuz neye eşittir? 4x artı 16'nın yarısına. 2x artı 8'e eşittir. 4x eşittir 12'den x'i 3 olarak buluruz. X'imiz 3 ise 12 artı 16'dan 28'dir. Evet, E noktası köşegenlerin kesim noktasıymış. Dikkatli olalım arkadaşlar. O zaman burası 5 ise 5'tir ve 5'tir. Bize ne diyor? Çevre nedir diyor. Hemen arkadaşlar tabana dik iniyorum. Tabana dik indiğimizden ve ayrıca bu üçgen ECB üçgeni ikizkenar üçgen olduğundan tabanı iki eşit parçaya böler. 3, 3 olur. Karşımızda 3, 4, 5 üçgeni var. Şimdi burası 4 ise sevgili gençler şurası da 4'tür ve dikdörtgenin uzun kenarı 8 birimdir. Kısa kenarı 6 birim. Çevresi ise 2 çarpı 6 artı 8'den 28 olur. Altıncı soruda evet bize ne demiş? EF, AB'ye dik. 3CT, yani şuraya x diyelim arkadaşlar. TB uzunluğuna eşitmiş. Burada BC uzunluğumuz 4x ise AD uzunluğumuz da 4x'e eşit olur. Ha, bu arada x demeyelim çünkü şurada x ifadesini kullanmış. Buraya da K, y diyelim. Bize x nedir diyor. Tabi soruda AD'yi 28 olarak vermiş. Burası 28 ise arkadaşlar y'yi 7 olarak bulmuş oluruz. 7, 21 yazalım. 7, 21. Evet. Şimdi olayımız şu gençler. 21'in 3y şeklinde kalsın. 3y'nin 4y'ye oranı. Kelebek benzerliği yapacağız.
3y'nin 4y'ye oranı 3a'nın 4a'ya oranına eşittir. Ve sevgili gençler şurayı siliyorum. Burada bir benzerlik oluşturuyorum. 3a'nın 7a'ya oranı 3 bölü 7'dir. X'in 28'e oranı x'imizi bu şekilde 12 bulmuş oluruz. 7. sorumuzda iki tane dikdörtgen verilmiş. Açıortaylarımız var. DL uzunluğu 3 kök 2. ABCD ve EFGL dikdörtgenlerin çevreleri arasındaki fark kaç birimdir? Dikkat et, sana ne diyor? Bir dikdörtgen. O zaman şu açı 45'tir, bu açı 45'tir. 45, 45. Şuna dikkat eder misin? Burada ikizkenar bir yamuk var. Şöyle oluşturalım. Zaten şurası da 45'tir. Hipotenüs 3 kök 2 ise buralar 3'tür. Şu uzunluğa A diyelim. Burası A olacaktır gençler. Ve devam edersek burası da 3, 3 olacak. Şu uzunluğa da B diyelim. İçerideki dikdörtgenin çevresi 2A artı 2B'dir. Dışarıdaki dikdörtgenin çevresi ise bir kenarı 6 artı A, 3 artı B'dir. Bu iki kenarını toplarsam arkadaşlar 9A artı B olur. Bunun iki katını alıyorum. Bunların farkı sorulmuş. 18 artı 2A artı 2B eksi 2A eksi 2B'den evet çevreleri arasındaki fark 18'dir. Gelelim buraya. ABCD dikdörtgen, AC köşegen, AC uzunluğu 36 olarak verilmiş ve diyor ki alanı nedir? Dikdörtgenin alanı nedir? Oldukça kolay. Dikdörtgen olduğu için burası 90 derece. Şurası da 75 derecedir. B'den AC'ye inilen yükseklik gençler 15, 75, 90 üçgeni olduğu için hipotenüsün 4'te 1'ine eşittir. 36 bölü 4 9'dur. O zaman bu üçgenin alanı nedir? 9 çarpı 36 bölü 2'dir. Bu üçgenden 2 tane olduğu için çarpı 2 diyorum. Şunlar gidecek. 6 kere 9 54, 27, 32 cevabımız 324'tür. ABCD dikdörtgen diklik verilmiş. Uzunluklar da verilmiş. DF uzunluğu FC uzunluğuna eşitmiş. O zaman 8, 8 olacaktır. Bize x nedir diyor sevgili gençler. O zaman nasıl hesaplayabiliriz? Alandan gidelim. Evet, alandan gidebiliriz. Karşımızda 6, 8, 10 üçgeni var. Burada da aynı şekilde 10 üçgeni var. Biliyoruz ki şu iki üçgenin alanının toplamı Bize ortadaki üçgenin alanını verir gençler. Peki şu üçgenin alanı nedir? 6 çarpı 8 bölü 2'dir. Sağ tarafta da aynısı var. O yüzden çarpı 2 diyorum. Böylelikle sarı üçgenlerin alanlarını toplamış oldum. Bu alan ise mavi üçgenin alanına eşit. Bakın x'in indiği taban 10'dur. O yüzden x çarpı 10 bölü 2 diyorum. Şunlar gitti. 2'ye böl. Hatta 2'ye bölmeyelim. Şöyle diyelim 6 çarpı 8 çarpı 2 eşittir 10x'ten 16 çarpı 6 96'dır. 96 bölü 10 ise 9,6'dır. Cevabımız E'dir. 10. soruda ABCD dikdörtgeninde ABE üçgeni EB boyunca katlandığında. Evet, bir bakalım ABE EB boyunca katlandığında A noktası F noktası ile çakışıyor. AB 12, CB 9. DEF üçgenin alanı nedir? Evet, boyalı alan soruluyor sevgili gençler. Şimdi sırayla ilerleyelim. Şuradaki açı buraya eşittir. Şu kenar şuraya eşittir. AB uzunluğu da buraya eşittir. Hemen 12 yazıyorum. Zaten arkadaşlar dikdörtgenimizi bir düşünün. 9 verilmiş, 12 verilmiş. Köşegen uzunluğu nedir? 15'tir. DB uzunluğu 15 olacaksa buraya 3 kalır. Ben şuraya x dersem burası da x olacak ve şurası da 9 eksi x olacak. Şu üçgende Pisagor'u uygulayıp x'i bulacağız. Sonra da alanına gideceğiz. Zaten gençler bu üçgen 3, 4, 5 üçgenidir. Alan ise 3 çarpı 4 bölü 2'den 6 gelir. Son sorumuz ABCD dikdörtgen. AC'miz 14 birim. Çevresi 40 birimmiş. Çevresi 40 birimse uzun kenar ile kısa kenarın toplamı nedir arkadaşlar? 20 birimdir. O zaman ben buna K diyeyim. Bu da 20 eksi K olsun. Dikdörtgenin alanı kaç birim karedir diyor sevgili gençler. Şimdi şöyle bir bakalım. Hatta bunu şöyle yazalım. Burası x olsun, burası y olsun. X artı y'nin 20 birim olduğunu biliyoruz. Buradan da x kare artı y kare 14'ün karesine eşittir. 196'ya eşittir. Bunu da biliyoruz. Amacımız x çarpı y'ye ulaşmak. Çünkü alanı soruyor. O zaman gençler hemen karesini alıyorum. X kare artı y kare artı 2xy eşittir 400. Burası soruda 196 olarak verilmiş. 2xy eşittir 204. Xy buradan 102 gelir ve alanımız 102'ye eşit olur. Evet değerli öğrencilerim, böylelikle temel düzey seviyesindeki sorularımızı tamamlamış olduk. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hız Yayınları.